Türkiye Bankalar Birliği'nin değerli yönetimi, bankacılık sektörümüzün kıymetli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, bugün burada Türkiye Bankalar Birliği'nin 63. Olağan Genel Kurulu vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii konuşmamın hemen başında Bursa Kestel'de yaşanan sel felaketinde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza öncelikle Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Selden etkilenen tüm vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Devletimiz tüm imkanlarıyla inşallah bu yaraları da saracak. Ayrıca bunun yanında bu sabah deprem korkusu yaşayan Çankırı'ya da ayrıca geçmiş olsun temennisinde bulunuyorum. Normalleşme süreci, normalleşme dönemi özellikle en başında, hemen başında bankacılık sektörümüzle böyle bir toplantıda buluşmayı açıkçası ben çok önemli görüyorum. Hüseyin Bey de ifade ettim. Zamanlaması itibariyle de bu yıl genel kurulu her ne kadar pandemi hasebiyle ertelenmiş olsa da Haziran ayı itibariyle artık normalleşme süreciyle de denk gelmesi hakikaten çok iyi bir tesadüf oldu. Nitekim tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını ile mücadelede aldığımız tüm bu önlemler sayesinde normalleşme dönemine en hazır, ekonomik açıdan en az etkilenmiş şekilde giren ülkelerden bir tanesi olduk. Gerek ekonomimizde, gerek piyasalarda Covid-19 sonrası toparlanma dönemini en hızlı ve sağlıklı şekilde sağlamak için tüm paydaşlarımızla, tüm kurumlarımızla yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Covid-19 öncesine yönelik göstergeler hepinizin malumu, özellikle büyümenin yılın ilk çeyreğinde bu mevcut son dönemde açıklanan %4,5 seviyesinin de üzerinde gerçekleşeceğini ve sonraki takip eden çeyreklerde ve dönemlerde de bu eğilimin güçlü bir şekilde devam edeceğini işaret etmekteydi. Koronavirüs kaynaklı olarak yılın ikinci çeyreğinde olumsuz ekonomik görünüme rağmen Haziran ayına ilişkin öncü rakamlar ekonomide toparlanmaya ve ekonomik güvende iyileşmeye yönelik önemli pozitif işaretler vermeye başladı.
Bu gelişmede ekonomik altyapımızın ve sağlık sistemimizin güçlü olması, salgının etkilerini önlemeye yönelik güçlü tedbirlerin alınması, özellikle Türkiye'de genel anlamda bir karantina uygulanmaması ve bunun yanında firmaların tam kapasitede olmasa bile üretimlerine ve ihracata devam etmiş olmasıyla Mayıs ayından itibaren normalleşme sürecine yönelik adımların atılmış olması etkili olmuştur. Bu manada öncü göstergelere baktığımızda mevsimsel düzeltilmiş kapasite kullanım oranı Nisan ayında %61'lerden Mayıs ayında 62,7 seviyelerine ulaştı. Yine Nisan ayında 54,9 seviyesinde yer alan tüketici güven endeksi kademeli bir şekilde Mayıs ayında 59,5, Haziran ayında 62,6 seviyesinde gerçekleşti. Reel güven endeksi Nisan ayında 62,3 iken Mayıs ayında 73,5 seviyesine yükseldi. Yine ekonomi güven endeksi Nisan'da 51,3 iken Mayıs ayında 61,7'ye yükseldi. PMI Nisan ayında 33,4 seviyesindeyken Mayıs ayında 40,9'a yükseldi. Merkez Bankası'nın para politikası ve güçlü faiz indirimi kararlarının yanında özellikle kamu bankalarımız düşük faizlerle verdikleri kredilerle reel sektörün kredi ihtiyacını karşılamaya devam etmesiyle faiz oranları geriledi ve özellikle kredi büyümesi güçlü seyrine devam etti. Ve bu trendi özellikle son yine birkaç ayda özel bankalarımızın da katılmasıyla birlikte hakikaten iktisadi faaliyetteki toparlanmayı güçlü bir şekilde görmeye başlıyoruz. 2020 yılının ilk çeyreğinde ivme kazanan kur etkisinden arınmış toplam kredilerin yıllık büyümesi Mayıs ayında da güçlü seyrederek %27,3 seviyesinde gerçekleşti. Yine benzer şekilde kur etkisinden arınmış ticari kredilerin yıllık büyümesi de yılbaşından bu yana artış göstermiş ve Mayıs ayı itibariyle %27,4 seviyesinde gerçekleşti. Yine Mayıs ve Haziran ayında Mart ve Nisan'a kıyasla gerek kredi harcamaları, kredi kartı harcamaları, iktisadi faaliyetteki tüketim harcamalarına baktığımızda bu trendin Mayıs ve Haziran'da yukarı yönlü artmaya devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla yurt içi talepte ve beklentilerde şimdiden iyileşmenin artık pozitif yönde net bir şekilde gözlemlenmeye başladığı ortaya çıkıyor. Normalleşme sürecinin bu ay başında hız kazanmasıyla ekonomi kalkanı paketinde halihazırda alınmış olan tedbirlerin etkisi ve bunlara ilaveten bu ayın başında kamu bankalarımızın öncülüğünde konut, ticari motorlu taşıt araçlar, çeşitli sektörlerine yönelik başlatmış oldukları kampanyalarla birlikte üzerinde çalışmakta olduğumuz yeni istihdam paketi önümüzdeki dönemde ekonomideki iyileşme sürecini güçlü bir şekilde desteklemeye devam edecek. Normalleşme süreci kapsamında devreye aldığımız Düşük maliyetli konut kredisi bugüne kadar işte geçtiğimiz cuma veya pazartesi son rakamlara baktığımızda 133 bin başvuruyu geçti. Ve şu ana kadar 101 binin üzerinde vatandaşımıza yaklaşık 25 milyar liralık tahsis yapıldı. Bugüne kadar firmalar, hane halkı bu anlamda desteklenmeye devam ettiğimiz tüm paydaşlarla istihdamı korumayı ve üretimimizi güçlendirmeye yönelik açıkladığımız ekonomik istikrar kalkanı paketinin tutarı ötelenen kredi ve faizler hariç 280 milyar TL'yi geçmiş durumda. Salgın nedeniyle başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere önemli ihraç ülkelerimizde görülen pazar ve talep daralmalarıyla sınırlardaki karantina önlemleri ihracatımızı olumsuz yönde etkiledi. Bununla birlikte Mayıs ayında çalışma gün eksiği bulunmasına rağmen ihracatımız Nisan ayına göre %10,8 artış kaydetti. Yine son olarak TİB ihracat verilerine göre Haziran ayının ilk 21 günlük döneminde ihracatımız bir önceki yılın Haziran ayına göre %24,6 oranında artış gösterdi. Bu da tabii geçtiğimiz yılın baz etkisi, bayram etkisini de göz önünde alındırdığımızda trendin Mayıs'a göre Haziran'da güçlü bir şekilde devam ettiğini gösteriyor. İşte sabah açıklanan Avrupa Birliği PMI rakamları, bu manadaki Haziran'daki toparlanmanın ticaret ortaklarımızda da güçlü bir şekilde devam ettiğini ortaya koyması itibariyle işte tüm bu söz konusu gelişmeler ihracatta da toparlanmanın başladığını, hızlı bir şekilde normalleşme sürecine emin adımlarla ilerlediğimizi gösteriyor. Ertelenmiş talebin devreye girmesiyle, beklentilerdeki iyileşmeyle, alınan tedbirler ve açıklanan paketlerle birlikte Türkiye'nin bu süreçten V şeklinde bir toparlanmayla çıkarak kısa zamanda potansiyel büyümesine yakınsamasını bekliyoruz. Hiç şüphesiz bu büyüme istikamet noktasında trendine baktığımızda özellikle ihracata, istihdama ve yüksek katma değerli üretime dayalı bir modeli, ifade ettiğimiz modeli emin adımlarla hayata geçirmeye devam edeceğiz. İşte bu noktada Bankalar Birliği Genel Kurulu'ndayız. Tüm banka üyelerimiz hepsi burada. Gerçi şimdi genel kurul yapacağız ama herkeste maske var. Hüseyin Bey, kimlik kontrolü yapıyor musunuz? Başkalarının yerine oy atmıyorlar değil mi herkes? Ha? Herkes kendi yerine oy atıyor değil mi? Maskeden belli olmuyor. Kimlik kontrolü yapıyorsunuz herhalde. İşte bu genel kurul vesilesiyle Tüm bankalarımıza ben çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle pandemi döneminde verdiğiniz refleksleri hep birlikte müşahede ettik. Türkiye hakikaten demin Hüseyin Bey olsun, Mehmet Ali Bey olsun çok güzel yorumlarda bulundu. Dünyadaki örneklerine kıyasla Türkiye olarak çok güzel bir sınav verdik. Tüm paydaşlarla birlikte. Ve özellikle şimdi artık normalleşme dönemiyle birlikte pandemi döneminin açıklarını da kapatmak için fırsat sunacak bir resimle karşı karşıyayız. Bankacılık sektörünün güçlü sermaye yapısı, yüksek aktif kalitesi ve karlılık oranlarıyla oldukça sağlıklı bir görünüme sahip olduğunu bütün dünya biliyor artık. 2020 yılı Nisan ayı itibariyle sektörün yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı %11'ler civarında. Çok güzel bir oran bu, böyle bir dönemde. Yine aynı dönemde sermaye yeterlilik rasyosu, demin Mehmet Ali Bey de ifade etti, %18,6 ile %8 olan yasal asgari sınırın oldukça üzerinde. Yabancı para açık pozisyonu kaynaklı kur riski söz konusu değil. Ve sektörün tahsili gecikmiş alacak oranı Mart ayında BDDK tarafından alınan kredilerin donuk alacak oranı sınıflandırılmasına ilişkin önlemler doğrultusunda Nisan ayı itibariyle 32 baz puanlık azalmayla birlikte %4,6 seviyesinde gerçekleşti. BDDK tarafından yapılan çalışmalar, bankacılık sektörünün sağlıklı ve güçlü yapısını koruduğunu ve mevcut sermaye yapısının aktif kalitesi kaynaklı riskleri rahatlıkla yönetebilecek seviyede olduğunu gösteriyor. Türkiye bir ekonomik değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyor. Ben birçok toplantıda reel sektörle, bankacılık sektörü yönetimiyle birebir sizlerle de yaptığımız görüşmelerde hep bunu ifade ettim. Yeni bir dönem. Bu süreçte iki temel hedefimiz var. Birincisi finansal istikrar ve güvenliğimizi güçlendirmek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin finansal ve ekonomik altyapısını, istikrarını ve güvenliğini güçlendirmek. İkincisi ise yüksek katma değerli üretim yoluyla, ihracatı ve istihdam yoluyla bu manada artış sağlayarak, cari dengeyi güçlendirerek sağlam makroekonomik temeller üzerine güçlü bir ekonomi inşa etmek. İşte bu iki temel ana felsefe. Nitekim son 2 yıldır Türkiye'nin yaşadığı bu değişim sürecinde attığı güçlü adımlar dünyadaki benzer örneklere kıyasla bu süreçten nasıl çıkmakta olduğunu aslında bu değişimin pozitif etkilerini bize gösteriyor. İşte bu değişim sürecinde Bankalar olarak, nasıl devlet olarak biz bazı şeyleri değiştiriyoruz, değiştirmek zorundayız. Yeni normale alışmak zorundaysak bankacılık sektörü noktasında, bankalarımız noktasında sizlerin de bazı eski alışkanlıklardan kurtulması ve kabuk değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sizlerden ülkemizin kalkınma hedefleriyle daha uyumlu bir bankacılık yapmanızı bekliyoruz. Bankacılık işte önemli bir sektör, özel bir sektör, birçok ifade edilen tabir var. Ama ben çok net şunun altını çizeyim. Bankacılık sektörü çok stratejik bir sektör. Çok stratejik. İşte bu manada sizler ülkemizin kaynaklarını toplamak ve bu kaynakları ekonomiye aktarmak gibi çok stratejik bir fonksiyon ifa ediyorsunuz. Bu fonksiyonu yerine getirirken aldığınız kararlar menfi ya da müspet yönde sosyal, toplumsal refahı etkiliyor. İşte bunun bilincinde olarak milli bir şuurla hareket etmenizi bekliyoruz. Siyaset üstü, kurumlar üstü, ülkenin âli menfaati çerçevesi içerisinde. İşte topladığınız tüm bu kaynakları ithalatın ve lüks tüketimin finansmanına ya da reel anlamda bir değer oluşturmayan farklı bankacılık, hazinecilik ve benzeri faaliyetlerden ziyade daha çok yerli üretim ve ihracatın finansmanına, istihdam oluşturucu alanlara yönlendirmemiz lazım. Kısa vadeli karlılık hırsıyla, işte böyle bankalar var kısa vadede hemen bir kar elde edeyim. Uzun vadeli bakmayacak şekilde, hızlı bir şekilde ülke kaynaklarını farklı manada kullanayım motivasyonuyla hareket etmememiz lazım. Kaynaklarımızı en verimli nerede kullanılacaksa o alanlara yönlendirelim. Ülkemiz kalkınmasını tamamlayıp zenginleştikçe en önce kazanacak olan sektör bankacılık sektörü. Kaynak maliyetleriniz düşecek, karlılıklar daha da artacak, bilanço karlılıkları arttıkça, piyasa değerleri arttıkça kazan kazan ilişkisiyle bankacılık sektörü, reel sektör, kamu, tüm paydaşların kazandığı müthiş bir resim ortaya çıkacak. Enerji, maden, tarım, kimya, sağlık, turizm, lojistik ve benzeri birçok farklı sektörde yatırımcıları yönlendirecek kalitede uzman ekipler oluşturmamız lazım. Zaten birçoğumuzda var ama daha da uzmanlaşmak. Yani bu sektörlere yönelik reel sektörü de eğitecek, yönlendirecek, yön verecek ekipler oluşturmamız lazım. İşte krediyi sağladık, yatırımcıyı kendi haline bırakıyoruz. Bırakmamamız lazım.
Daha fizibilite aşamasından itibaren projelerin paydaşı olmamız lazım. Paydaşı olmanız lazım. Aslında bir nevi ortaksınız. Kredi verdik yok. Detaylı bir şekilde süreçlerin takibi noktasında da yıllık hedefler verdi genel merkez bize. İstanbul. Şu kadar kredi sattık, tamam. Tam tersine o kredilerin başarılı bir şekilde geri dönmesi, o yatırımın başarılı olması, kapasitenin büyümesi, diğer benchmark şirketlere, bankalara, firmalara örnek olması. Bunun yanında tüketimde ithal ürünler yerine yerli ürünleri teşvik edecek bir finansman kurgusunu hayata geçirin. Yerli üretimi destekleyin. Bakın TİM, TOBB, DEİK bütün toplantılarda şunu söyledim. İthalat zorlaşacak. İşte bankalar burada. İşte masanın en önemli tarafı sizsiniz. Şimdi şey zannediyorlar. Bazı ithalatçı firmalar diyorlar ki işte ithalat dünyada küresel bir süreç var. Birkaç aylık tedbirler gelir, eski sisteme geri döneriz. Geçen gün marketten bir işte mağazalardan tartı alacağım. Dedim ki yerli olan olsun. Yerli markalarımızdan hangisi varsa o. İsmini söylemeyeyim. Bir marka, yerli bir marka. Tartıyı aldım. Fiyatı da gayet güzel. Falan. Bir baktım. Ya dedim bir altına bakın üretim nerede? Bir baktım ki Türkiye'de değil. Yerli marka olsun diye baktığımız. Şimdi Türkiye'nin koca koca grupları. Dünyanın bir ucundan ürettiriyor. Basıyor, maliyet avantajı Türkiye'de yerli ürün gibi satıyor. Bir dakika. Türkiye'nin bu manada bu teknolojinin çok çok üstünde teknolojik ürünleri üretecek bir kapasitesi varken o zaman yerli markalara yüzlerine söyledim. Türkiye'de üretim kapasitesi olan bu ürünlerin tamamını Türkiye'de üretmeniz lazım. Devlet olarak biz ne gerekiyorsa yapacağız. Kolaycılık, markayı üzerine etiketi basalım, yok. İşte sizler de bu manada işte birkaç aylık ithalat noktasında düzenleme getirildi. Eskiye döneriz zaten. Niye uğraşalım canım? Oho, fabrikayla, işçiyle, sendikayla, primle, şununla, bununla, tazminatla, kirayla. Yok. Yerli üretim. O zaman işte bankacılık sektörü olarak da siz bunu, işte Kalkınma Bankası yeni bir süreç başlattı. Uzun vadeli, 10 yıl vadeli çok güzel bir paket. Şimdi club loanları çalışın diyoruz. Kamu bankaları olabilir, kalkınma bankaları olabilir. Türkiye Kalkınma Bankamız, Yatırım Bankamız var, TSKB var, şu var, birçok bankalar var, özel bankalarımız var. Üçlü dörtlü ittifak, paket kredi paketleriyle uygun maliyetli, uzun vadeli TL özelinde nedir? Bu alternatif senaryolar. Detaylar mümkün. Çalıştıkça alternatif ürün üretme alternatifleri de mümkün. İşte bu manada yerli üreticilerle tüketici finansmanı anlaşmaları yapmamız lazım. İthal ürünlerin ikamesine hizmet edecek yatırımlara finansman desteği sağlamamız lazım.
Verdiğiniz kredilerin amacına uygun kullanıldığından emin olmak için gerekli mekanizmaları kurmamız lazım. Krediyi verdik, tamam o kadar. Takip etmek lazım. Sırf kredi verdik, hedeflerini tutturduk, işte ihtiyacı olan olmayan müşterilere kredi vermemek lazım. Şimdi son dönemde duyuyorum. Kulağıma çok sık geliyor. Özel sektörden geliyor. Bankacılıktan gelmiyor, onu söyleyeyim. Hedefler var, R rasyosu var. BDDK bir adım atmış, R rasyosu tutturmak için ihtiyacı olmayan firmalara. Ya işte tutturmam lazım. Al sen şu krediyi bilançonda tut. Yapmamak lazım. İşte kaynakları verimli diyoruz ya. İşte verdiğiniz kredilerin finansal istikrarı tehdit eden spekülatif faaliyetlerde kullanılmaması konusunda da aynı zamanda titiz davranmamız lazım. İşte bir de öyle bir şey var. Son dönemde onu da şahit olduk. İşte bazı kurumlar kolaycılık, kar motivasyonu şu veya bu şekliyle başta söylediğim iki amaçtan finansal ve ekonomik güvenliğin karşısında dikkat etmek lazım. Bakın şunun altını çok net çizeyim. Devletimiz şu an itibariyle Cumhuriyet tarihinde görülmemiş seviyesi de hiçbir dönem görülmediği bir seviyede bir piyasa gözetim kabiliyetine ulaştı. Ne demek istiyorum? 7/24 tüm sistemi tarihte görülmedik düzeyde takip eden bir gözetim altyapısına sahip bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var artık. İlgili kurumlarımız ülkemizin finansal ve ekonomik istikrarını tehdit edecek her girişime karşı teyakkuzda ve gereken her önlemi almaktan da çekinmeyecek bir düzeye kavuştu. Bu şu açıdan güzel bir şey sizler için de. Türkiye gibi bir ülkede faaliyette bulunan kurumlar olarak demek ki finansal olarak güvenliğiniz sağlanmış durumda. Rahat olun yani. Devlet teyakkuzda. Dolayısıyla o eskisi gibi dünyada falan yaşanan krizlerde farklı ataklar, saldırılar. Türkiye artık çok güçlü bir altyapıya kavuştu. Onun için bu manada baktığımızda çok ama çok, çünkü burada bakıyorum sadece genel müdürler yok, icracılar da var. Şimdi genel müdürler biraz tatil modu on-off oluyor. İcradaki arkadaşlar daha sağda. İcradaki arkadaşların da dinlemesi bence önemli. Merkez Bankası ve BDDK'mız tarafından yapılan ZK ve R düzenlemelerinin etrafında dolaşmak için, rasyoyu tutturmak için işte etrafta dolaşan kurumlar veya işlemler duyuyoruz. Bunlardan kaçınmak lazım. Düzenlemelere samimiyetle uyum sağlamaya çalışılmamız ve düzenlemelerin ruhuna uygun hareket etmemiz lazım. Bu da çok önemli. Ben hep altını çiziyorum. Çok önemli. Yani bunu altını çizelim ki unutmayalım.
Teminat değerleme şirketlerini duyuyoruz. Ben şimdi reel sektörle illeri geziyorum ya. Sayın Bakanım diyor ya bankalar değerleme şirketleriyle koordineli olmuşlar. Bizim 10 liralık malı 2 lira 3 lira. Sonra bir araştırdık sorduk. Hakikaten bazı bankalar, iller, şubeler falan ne yapıyorlar? Değerleme şirketlerini baskı altına alıyor diyorlar. Bunu almamak lazım. Onları yönlendirecek, bağımsızlıklarına zarar verecek davranışlardan kaçınmamız lazım. En önemli nokta işte uzun vadeli müşteri ilişkilerine odaklanmamız. Müşterilerimizin şikayetlerini, hassasiyetleri dinleyerek, özellikle onlara bu salgın günlerinde kredi geri ödemelerinde kolaylık sağlamamız lazım. Objektif bir sebep olmadan, ticari kredilerini vadesinden önce geri çağırmadan yahut faiz arttırmadan bu ve benzeri uygulamaları firmaların likidite yönetimini zorlaştırmadan, ekonomik aktiviteye zarar vermeden bu süreci yönetmemiz lazım. Çünkü onlar yaşayacak ki sizler yaşayacaksınız ki ekonomi. Zincirleme bir ilişki. Firmalar zarar görürse bankalar, bankalar zarar görürse ekonomi. Hepimiz bu noktada zarar göreceğiz. İşte bu dönemler, bu zor kriz, küresel manada yaşanan tüm bu süreçler empatinin daha yoğun bir şekilde sergilenmesi gereken dönemler. Özellikle çalışanlarınıza müşteri memnuniyetine ve sadakatine dayalı performans hedefleri verelim. İşte BDDK son zamanlarda bununla ilgili bir düzenli aylık çalışma başlattı. Bankalarımızın müşteri, enerjide yapmıştık onu. Dağıtım şirketlerinin müşteri memnuniyet performansını farklı kriterlerle ilişkilendirerek ödül mekanizması, ceza mekanizması bir sistem oturtmuştu. Şimdi BDDK da onu başladı. Yani müşterisi kendinden ne kadar memnunsa o bankanı pozitif ayrışacağı, bizlerin de ona pozitif bir şekilde destek vereceği bir altyapı oluşturmamız lazım. Çünkü müşteri, değil mi? Güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Meşhur bir söylem var. Hele de bankacılık güvene dayalı bir sistem olduğu için müşteri memnuniyeti ve güven ilişkisi sizin için hayati önemli bir husus. Hele de böyle dönemlerde. İşte böyle dönemlerde birbirinizle rekabet bu anlamda pozitif ayrışacak bir süreç doğuruyor. Bunu ne kadar başarılı uygulayan bankalar olursa o kadar pozitif ayrışacağını düşünüyoruz. Müşteri şikayetlerini titizlikle takip etmeye, çözümlemeye dikkat etmek lazım. Yine nacizane bir talep reel sektörden, özellikle bankacılık sektöründen sıkça duyuyoruz. Sizlerden ricamız özellikle şu yeniden yapılandırmaları hızlandırmamız lazım.
Sorunları ötelemek yerine müşterilerinizin ödeme gücüne uygun yapılandırma planları oluşturmak lazım. Duyuyoruz büyükler, küçükler bir şekilde müzakere, pazarlık ediliyor, bir çözüm bulunuyor. Bizler de size bu konuda her türlü desteği veriyoruz. Birebir görüşüyoruz, takip ediyoruz. Elimizden geldiğince genel müdürlerimizin birçoğu tavrımızı biliyor. Yani bu çerçevede elimizden geldiğince adaletli bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Ama işte özellikle bu süreçler daha da hızlanmamız gereken, sorunlu şirketlere ait kredilerin aktarıldığı ve tek elden rehabilite edildiği, tasfiye edildiği, tüm bankaların ortak olacağı bir varlık yönetim şirketi çalışması yürüttüğünüzü benimle paylaştınız, takip ediyorum ve biliyorum. Çok net şunu söyleyeyim. Eğer tüm paydaşların kazandığı, etkin ve hızlı çalışan, kurumsal yönetim seviyesi yüksek ve şeffaf bir model ortaya koyabilirseniz, biz de devlet olarak bu yapıya gereken tüm desteği sağlarız. Çok net söylüyorum Hüseyin Bey. Şahsınızda hep bütün bankalara söylüyorum. Amacımız zaten burada hep üzüm yemek. Hep birlikte üzüm yiyelim. Üzüm sezonu başladı, açıldı. Yazın meyve sebze bol oluyor. Tam bu sezonda bu adımları atmak lazım. İşte tüm konularda, tüm gündemlerde özellikle düşüncelerimizi net ve şeffaf bir şekilde sizlerle açık açık paylaşıyoruz bu ve benzeri ortamlarda. İşte buyurun. Bu çerçevede ortaya koyduğunuz tüm yaklaşımların, her adımın destekçisi olacağımıza ben burada size söz veriyorum. Amacımız işte dediğimiz gibi bankacılık sektörünü Türkiye ile birlikte bir üst lige çıkarmak için aynı safta birlikte kenetlenerek hareket etmek. Onun için bu duygu ve düşüncelerle ben bir kez daha genel kurulumuzun bankacılık sektörümüz ve piyasalar için hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tekrardan katılımınız ve bu güzel buluşma vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.